Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım.
Yeşilçam tarihinde bir yıldızlar vardır, bir de adını duyuramayan, hep arka planda kalmış fakat gerçek bir usta olan emektarlar. Onlardan biriydi Ünal Gürel.
Alo. Şimdi senin derinden plastik kova yaptım hergele.
Kısa ve acıklı hayatına nice filmler sığdıran, bir dönemi ekran başına toplayan, güldüren, eğlendiren, cüssesi gibi yüreği de büyük olan adam. Ünal Gürel. Fotoğrafını görmesek veya oynadığı karakterleri bilmesek belki de hiç tanıyamayız onu.
Yakalarsam geberteceğim sizi, geberteceğim! Karbonat fıçısına sokacağım ikinizi de!
Bir Kemal Sunal değildi veya Cüneyt Arkın ama verilen rolü hakkıyla oynayan bir oyuncuydu. Yalnızca oyuncu değildi, ayrıca seslendirmenlik de yapıyordu. Yeşilçam'ın çoğu kötü adamın arkasındaki ses Ünal Gürel desek yanlış olmaz. Hele o sinirli halleri ve pala bıyığı yok mu? Kemal Sunal sinirlendikçe biz ekran başında korkardık. Kimi zaman Karbonat Erol oldu, kimi zaman da Gardırop Fuat. Ama hangi rolü üstlense hakkından en iyi şekilde geldiğini hepimiz görüyorduk. Tabii Yeşilçam herkese eşit davranmadı. Kimileri şan şöhret içinde yaşarken, kimileri de emeğinin hakkını alamadan göçüp gitti bu diyarlardan. Çok uzun bir hayat hikayesi yok. Daha doğrusu hayatını yazacak kadar değer vermediler sanırım. Yeşilçam'a ve sanata bu kadar hayatını adamış bir oyuncuya hakkını kim verebilir ki? Şimdiki oyunculara bakınca Yeşilçam oyuncularının değerini nasıl da anlıyoruz? Sizi fazla sıkmadan bu güzel insanın kısa ve öz hayatından bahsedelim. on sekiz Ocak bin dokuz yüz otuz beş yılında dünyaya gelen Ünal Gürel, neredeyse tüm hayatını sanata adadı. Tiyatroyla sanat hayatına başlayan usta oyuncu Ünal Gürel, aynı zamanda usta bir seslendirme sanatçısıydı. Ünal Gürel, Türk sinemasının çok sayıda kötü adamına sesini veren isim oldu. Tiyatroya senelerce emek veren Ünal Gürel, Kemal Sunal'la beraber rol aldığı komedi filmleriyle unutulmazlar arasına girdi. Gürel, özellikle Gardırop Fuat ve Karbonat Erol rolleriyle hafızalara kazınmıştı. Hayatına kırk yedi film sığdıran usta oyuncu, maalesef sekiz Nisan iki bin iki tarihinde kalp yetmezliği sonucu aramızdan ayrıldı. Acaba bir daha ona bu fırsatı sunsalar yine ekranlarda yer alarak herkesi eğlendirmek ister miydi? Bizim görevimiz bu güzel insanları unutmamak ve eserleri nesilden nesile aktarmak. Bize bıraktığınız bu güzel eserler için aramızdan ayrılan tüm Yeşilçam oyuncularına gönülden teşekkür ederiz.
Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.